Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Vatandaş uyuma. İkinci şans yarışmasında mahallemizi temsil eden 04 Yunus'a oy ver. Bir saniye.
İstemez misiniz ki Cennet Mahallesi'nden biri Türkiye'nin damadı olsun. Hepimiz onu konuşalım be.
Kız Hanife abla, oyunu Yunus Baba'ya vereceksin değil mi?
Ya bilmem ki, bakarız.
Kız neyi bilmem lan?
Yunus oy veren herkesin adını televizyondan söyleyip teşekkür edecek. Adınız televizyonda okunsun istemez misiniz?
Babama destek olun. Türkiye'nin damadı olsun. Oylar Yunus'a, oylar Yunus'a, oylar Yunus'a, oylar
Öyle.
Oyunuzu Yunus'a vermeyin, pembeye verin.
Sultan seni ablama söyleyeceğim, haberin olsun. Sana değil Yunus'a oy topladı diyeceğim. Fatoş sana da kırgınım, haberin olsun.
Lan istediğini söyle. Yunus Baba birinci çıkarsa evlendirecek Ferhat da bizi.
Sizin ne işiniz var bu sokakta be? Hadi basın gidin. Hadi.
Babanızın sokağı mı be?
Hı? İstediğimiz yerde oy toplarız kardeşim.
O kadar inceden.
Sevgili seyirciler, ikinci şansta bugün önemli bir ana tanıklık edeceksiniz. Prensesler gönüllerinin prensi olmasını istedikleri erkek yarışmacılarımıza birer gül verecekler.
Kız bana bak. Necdet'e gül vermeye kalkanı boğarım, haberiniz olsun.
Ay tamam. Yesinler senin Necdet'ini be. Ne kızıyorsun ya?
Ha şöyle. Kız sen bana bak, sen de azıcık bir şeyler giyseydin. Bu ne be, röntgen filmi gibi dolaşırsın. Bakınca iç organların görünür.
Evet, buyurun başlayın.
Ay.
Eyvallah aşkım. İkimiz birinci olacağız. Avuçlarını yalayacak bunlar.
Çek şuradan. Necdet bak canım güldür. Al canım.
Sağ ol Pembe.
5 milyon canım.
5 milyon mu? Ne 5 milyonu?
Teki 5 milyondur işte. Bana gelişi bu fiyata vallahi. Aşağısı kurtarmıyor.
Karı kendini çiçek satışında sandı enayi.
Pardon lan, heyecandan aklım karıştı. 5 milyon da nereden çıktı? 10 milyon canım. Tamam yani zaten gönlüm sendedir muçuk. Haydi.
Evet sevgili seyirciler, şimdi oylama sonuçlarımıza geçiyoruz.
Geçelim.
Bakalım haftanın birincisi kim olacak? Alınan oy sonuçlarına göre oyların %14'ünü alarak üçüncü olan yarışmacımız 06 Necdet.
Bu alkış sesleri nereden gelir anlamıyorum bir türlü. Bizden başka da kimse yoktur içeride.
Oyların %18'ini alarak
Allah'ım sen büyüksün ya.
ikinci olan yarışmacımız
Allah'ım yardım et ya Rabbim. Allah'ım inşallah ben değilim, ben birinci gelirim Allah'ıma amin ya Rabbim. İnşallah.
Birinci benim Pembe. Hiç boşuna dua etme.
0 03 Pembe.
Ulan birincilik.
Ben sana demiştim.
Oyların %21'ini alarak, evet açıklıyorum. Birinci olan yarışmacımız 0 0 4 Yunus.
Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Türkiye.
Teessüfler Türkiye. Ben sana ne yaptım bilmem ki. Abu zurnacıyı favori yaptın ya. Artık ben sana ne diyeyim, teessüfler Türkiye.
Pardon.
Teessüfler.
Pardon. Yunus Bey, duygularınızı alalım lütfen. İlk elemenin birincisi seçildiniz. Ne diyeceksiniz?
Vallahi ne diyeyim? Bileğimin, yumruğumun hakkıyla kazandım ben bu yarışmayı. Biliyorsunuz bu yarışmalarda kim iyi kavga ederse o kazanır. Millet kavga olmuş zaten. Zaten o görevli abi de kavga edin, çekinmeyin demişti.
<laughs> Gönlünüzün prensesini bulabildiniz mi?
Vallahi Ahu Hanım'ı bir de üstüne promosyon olarak seni verirlerse başka da bir şey istemem.
Eyvah. Lan bu telefon da tam çalacak zamanı buldu.
Pardon, bir telefon sesi mi duyduk acaba yoksa bize mi öyle geldi?
Hacan. Yok yok. Yok telefon yoktur.
Biliyorsunuz yarışmamıza telefon sokmak diskalifiye olma nedeni.
Hı, yoktur telefon. Ben öyle ağzımla yaparım. Bi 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 bak. Bak gene yapar bu.
Yalan söylüyor, yalan. Telefonu çalıyor. Çıkar telefonu, çalama. Değil mi? <laughs>
Bırak şunu lan. Çekil kız şurada bakayım. Al aynısı onda da var.
Ama bir dakika.
Al işte. Al.
Ama benimki eski model. Bu sayılmaz değil mi hanımefendi? Eski model.
İkiniz de yarışmamızdan diskalifiye oldunuz.
Diskalifiye ne ulan?
Yani ikiniz de yarışmadan atıldınız. Altınları verin ve lütfen ikinci şans evini terk edin.
Lan yeter artık be. İstemem senin altınını filan. Ama tüküreyim senin altınına da sana da be. Böyle yarışma mı sunulur lan sen? Ne biçim yarışma sunarsın sen be? Kes artık şunu. Yolarım saçını ha.
Üçkağıtçı. Arkada kavga edin diyorsunuz. Burada da kavga yok diyorsunuz. Oynamayın ulan. Yeter. Baydınız beni be.
Bak vur Yunus'u vur. Gel kız saçaklı kız buraya, gel kız buraya. Aman sen değil be öbür.
Yap.
Git sen öbür saçaklı gelsin buraya.
Durun.
Kız bana bak, utanmaz mısın böyle giyinmeye sen ha?
Yunus. Yap.
Ay çekil kız şuradan, sen
Ben
Kavga
karışma.
bir dakika ya.
Sen karışma.
Bir dakika.
Çekil şuradan.
Aa, lütfen Pembe
Ben bu
Ben bunu iyice
Hanım, lütfen.
beye bir şey soracağım.
küçülürken bir yolayım ben bunu iyice bu
Aa.
Herkesin önünde bir şey soracağım.
saçaklı iyice be.
Benim
Ben böyle bir şey
Kız bana bak,
bu kendi saçım mı?
görmedim lütfen.
senin o ikinci saçını yolayım.
Durun.
Hala durun diyor ya. Ay, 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 ay.
Kavga etme.